Bizim inancımıza göre Allah'ın kudretinden, kaderinden, ilminden, iradesinden habersiz bir karınca bile ayağını kımıldatamaz. Bir yaprak bile yere izni ilahi olmadan düşemez. Buna inanıyoruz değil mi? Amenna. O halde bütün işler kader tarafından, Allah tarafından planlanıyordur. Hayrihi ve şerrihi minallah. İmana girmiş ya. Hayrı da yaradan o, şerri de yaradan o. Şer bize bakan yönde şerdir. Hadisatın Allah'a bakan yönünde şer diye, çirkinlik diye, kötü hiçbir şey yoktur. Biz alemin, kainatın, evrenin mülk cephesini seyrediyoruz, dış yüzünü. Kudret, kainatın melekut, iç yüzüne taalluk eder. Her şeyin içi dışından daha temiz, daha nezih, daha mükemmel, daha iyidir. İnsanın davranışı arızalı olabilir, muamelatı sıkıntılı olabilir, fiili kendini ele verebilir. Ama onun vicdanına inin, her şey tertemizdir. Aldatması, yanlışlığı, yalanı, iftirası vicdanında makes bulmaz. Bu vicdan onu hayatı boyunca baskı altına alır. Niye öyle etti? Doğruyu niye söylemedi? Ama vicdanın sesi dışarıya işitilmediğinden dolayı ondan haberimiz olmaz. Vicdanın sesi Allah'ın ikazıdır.